Videoya hemen geçmeden önce size e, mükemmel bir haberim var. E, bu görmüş olduğunuz Game Power Medusa yedi nokta bir Rainbow oyuncu kulaklığını sizlere e, şanslı, aranızdan şanslı birine hediye ediyor, ediyorum efendim. Şartlarımız şunlar. E, şu an içinde bulunduğumuz videoyu beğenmek, kanalıma girip gördüğünüz gibi kanalına girip abone olup bütün bildirimleri, şurada çan var, bu çanı açmak. Yani mesela şöyle bir abonelikten çıkayım. Abone oluyorsunuz. Yandaki tuşa basıyorsunuz. Buradan e, tüm bildirimleri açmak için çanı açıyorsunuz. Ayrıyetten buradan da Instagram'ıma tıkladığınız zaman buradan da Instagram profilime, profilime gitmiş oluyorsunuz. Buradan da e, beni takip et, etmeniz yeterli. E, tekrar söyleyeyim. Kanalıma girip abone olup bildirimleri açmak. Bu videonun altına şu an bulunduğumuz videoyu beğenip videonun altına katıldım yazıp Instagram linkinizi yazmak. Ayrıyetten de Instagram'dan beni takip etmek yeterli olacak. Ee, bu videoya atılan yorumlardan seçeceğim şeyi. Hmm. Daha doğrusu şöyle yapabiliriz aslında. iki üç tane videoda ben bahsederim. Ee, o videoların içerisinde de söylerim. üç dört videonun yorumlarının toplamından çekilişi e, gerçekleştiririz. Çekilişi gerçekleştireceğimiz zaman da ben bin abone olduğum zaman her bin abonede e, her bin abonede zaten her çekilişimiz olacak. Her bin abonede atıyorum bin abonede kulaklığı verdik ya, iki bin abonede e, mouse vereceğiz atıyorum veya başka bir şey. Daha da yükseldiğimizde e, durumlar düzelirse inşallah e, paylaşacağız bütün her şeyimizi. Çok da ilerlese bilgisayar da veririz, telefon da veririz. Gönlümüzden, e, cebimizden ne kopabilirse e, hepimiz kazanalım, hepimiz birbirimize destek olalım. Hep beraber kazanalım istiyoruz. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmak, bütün bildirimleri açmak. Ee, büyük ihtimalle üç videoyla üç dört videoda bahsederim bin abone olana kadar. Ee, yoruma katıldım yazıp Instagram linkinizi yazmak, beni Instagram'dan takip etmek yeterli olacaktır efendim. Ee, şimdi videonun devamı için e, sizleri çok bekletmeyeyim. Güzel bir maç oldu. İzleyelim maçımızı.
Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, artık e, ciddi konuşacağım. Artık bu meseleden gerçekten çok sıkıldım. E, biliyorum ki sizler de çok merak ediyorsunuz ve artık siz de sıkıldınız. Herkes farklı şeyler söylüyor, herkes bir şeyler anlatıyor, herkes bir şeyleri bildiğini zannediyor ama e, bu konuya artık bir açıklık getirmek istiyorum. E, yorumlarda da beraber birbirimize yardımcı olalım, tartışalım istedim. Böyle bir video çekmeye karar verdim efendim. Konumuz e, Wild Rift ne zaman çıkacak artık? Hani artık yeter. Yani bir yerimize kadar geldi, artık sıkıldık. Hani madem ümitlendirdiniz, Oyun çıkacak işte hazırladık, alfa testini açtık falan filan diye. Hani deyin ki insanlara oyun şu zaman çıkacak, anladın mı? O zamanı beklesin insanlar ama hala haber yok Riot'tan. Hala hiçbir haber yok. Ee, konu şu ki dediğim gibi Wild Rift ne zaman çıkacak, ne edecek? Herkes bir şeylerden bahsediyor, bir şeyler anlatıyor biliyorsunuz. Ee, şimdi üç tane konuya değineceğim sizlerle beraber. Birinci konu Brezilyalıların yayınlarda anlattığı ee, oyun alfa testinde biliyorsunuz ki Brezilya'da ve Filipinler'de açıldı. Oyuncuların, yayıncıların dediği şey, Riot'un onlara dediği kadarıyla yirmi yedi Temmuz'da, tam olarak yirmi yedi Temmuz'da e, alfa testi bitecek denmiş onlara. Yani serverlar kapanacak. Kimse oyuna erişemeyecek. Oyunu e, artık normal e, globale, yani dünya çapında çıkarmak için hazır olduğunu söylüyorlar. Fakat hala resmi bir bilgi yok. Hani şu tarih, bir tarih verip işte atıyorum Ağustos'un biri, Temmuz'un on üçü falan, kimse bir şey demiyor hala. E, bütün oyuncular aynı sıkıntıda. Çünkü e, Brezilya, Filipinler falan bunlar boş yani. O-, oyuncu kitlesi en fazla neredeyse o insanlarla beraber oyun denettireceksin ki, o insanlara denettireceksin ki en çok o insanlar oynayacak. Mesela Türkiye'de yapabilirdim bunu. Gerçi şöyle de bir sebepleri olabilir. Serverların o kadar kapasitesi olmayabilir. Hani bu kadar insanı bir anda serverlara sokamayabilirler. Ondan dolayı ee, böyle bir seçenek sunmuş olabilirler bilerekten. Hani Brezilya'da ve Filipinler'de çok fazla oyuncu olmadığı için belki de böyle bir seçenek sunmuş olabilirler, bilmiyorum. Ee, onun da herhangi bir açıklamasını duymadım. Ama kesin bilgi dedikleri bir şey var. E, yirmi yedi Temmuz'da yirmi yedi Temmuz'da alfa testi bitecek dendi. Yani bütün testler bitecek. Oyunun bütün hataları giderilmiş olacak. Çünkü e, aktif olarak şu an oyuncular nasıl olsa oyunu oynuyorlar ve e, hatalar varsa gerekli bilgileri Riot'a söyleyip hani böyle böyle hata var deyip Riot zaten e, iki günde bir, bir günde bir güncelleme atıp oyunu düzeltmeye çalışıyor. Geri kalan eksikleri, herhangi bir hata varsa diye. E, o yüzden yirmi yedisinde bitecek. Bütün hatalar, e, bütün sıkıntılar giderildiği zaman oyun artık normal insanların oynayacağı şekilde gelecek. En son haline gelecek. Tabii ki oyun gelişir. Oyun çıktıktan sonra, bütün dünyaya çıktıktan sonra da e, bir zaman zarfı içerisinde tabii ki de gerekli eksik, eksiklikler olacak, bug'lar olacak. Bunlar her zaman düzelir ama sıkıntı yok. İnsanların istediği tek şey e, artık oyunu oynayabilmek. Yani gerçekten insanlar sıkıldı. İkinci, e, dediğim gibi üç tane şey var demiştim. İkinci dediğim şey de şu. <sighs> Riot otuz bir Ağustos iki bin altıda kuruldu. Yani iki bin altı aynen. iki bin altıda kuruldu. iki bin altıda kuruldu. Şimdi otuz bir Ağustos belki de oyunun çıkma tarihi de ama otuz bir Ağustos diye söylentiler var arada. Ee, ben fazla zannetmiyorum öyle bir söylenti olacağını. İşte otuz beş, otuz bir Ağustos'ta ille çıkacak işte Riot'un çıktığı tarih falan filan diye. Bilmiyorum, olabilir, olmaya da bilir. Hani ille de Ağustos'ta çıkar mı bilmiyorum. Benim beklentim, e, yirmi yedi Temmuz'da şey yirmi yedi Temmuz mu Haziran mıydı acaba? Bak ona da kafam takıldı. Ya yirmi yedi Temmuz ya yirmi yedi Ağustos. Eğer şey Ağustos diyorum, yirmi yedi Haziran. Eğer yirmi, yirmi yedi Haziran'da, e, oyun alfa testi biterse büyük ihtimalle Temmuz'da oyunu çıkartırlar diye düşünüyorum. Temmuz'un ikinci, üçüncü haftalarına doğru. Eğer yirmi yedi Temmuz'da alfa testi, alfa testi biterse Ağustos'un ikinci haftaları, üçüncü haftaları gibi çıkar diye tahmin ediyorum. Eğer Haziran'da biterse, yirmi yedi Haziran'da biterse alfa testi, e, Temmuz'da oyunu oynayabiliriz. Eğer Temmuz'da biterse alfa testi, Ağustos'ta oyunu oynayabiliriz. Yani gerçekten, e, yaz içinde ama ne zaman olacağı belli değil. Zaten oyunun isterse bir sene sonra çıksın. Benim için bir sıkıntı yok veya herhangi bir oyuncu için de bir sıkıntı yok. Nasıl olsa bu zamana kadar Wild Rift yoktu ama, e, tek sıkıntı, bütün oyuncuların tek şikayet ettiği konu, madem bu kadar ümitlendirdiniz ve Brezilya'da, Filipinler'de oyunu oynanır hale getirdiniz, neden bize, e, bir tarih vermiyorsunuz, e, sıkıntısı var oyuncularda da. Gerçekten haklılar. E, ben de aynı fikirdeyim. Neden insanlara haber vermiyorsunuz? Hani şöyle şu tarihte oynayabileceksiniz deyin ki insanlar ona göre artık, e, beklentilerini sabitlesinler ve sizin başınızı ağrıtmasınlar veya kendileri merak etmesinler. Neyse, e, çok fazla bir şey demeye gerek yok. Vardır bir bildikleri. E, sonuçta oyun kolay bir oyun değil. E, bir sürü işlem gerekiyor üstünde. Her şeyin hataları düzeltiliyor. İşte yeni oyuncular var artık. Brezilya'da alfa testlerini açtılar. E, bir şekilde bir şeyleri ayarlamaya çalışıyorlar sanırım. E, neyse çıksın da hayırlısıyla bir çıksın. Biz oynayalım. Artık ne zaman çıkarsa onlar artık onların tercihidir. Sonuçta o kadar insan çalışıyor ve Riot Games dünyanın en büyük, e, oyun fir-, firmalarından ilk üçe girecek büyüklükte bir oyun firması. O yüzden <sighs> e, elbet bir bildikleri vardır. Biz de artık bekleyeceğiz. Bize de beklemek düşer artık. O yüzden, e, sağlık olsun diyelim, bekleyelim. Umarım en yakın zamanda çıkar ki hep beraber oynayabiliriz. Ayrıca de videonun başında bahsettiğim, e, çekiliş vi-, şeyi, aynen çekilişten <laughs> çekilişe katılmayı unutmayın. Kulaklık hediye ediyoruz biliyorsunuz bin abonede. O yüzden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sizin de fikirleriniz varsa eğer, hani ne zaman çıkacağı ile ilgili belki kesin bilgileriniz vardır. İşte ne bileyim yurt dışında arkadaşlarınız, akrabalarınız vardır. Onlar bahsediyordur. Belki Riot Games'le bağlantılı bir, e, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz vardır. Belki ondan aldığınız bir bilgi vardır. Siz de aşağıda bilgileri bizimle paylaşmayı, e, unutmayın. Hep beraber yorumlarda tartışalım. E, Instagram'dan da herhangi bir kafanıza takılan bir soru varsa, e, bana sorabilirsiniz. Ayrıyeten de Wild Rift çıktıktan sonra kendime bir takım kurmayı düşünüyorum. E, onun için de bana Instagram'dan, e, ulaşabilirsiniz ya da işte yorumlarda yazabilirsiniz eğer bir takım istiyorsanız. Ben de çok mutlu olurum sizin gibi insanlarla, takipçilerimle bir takım oluşturmayı.
Oyun çıktıktan sonra da hep beraber oynayalım. Turnuvaları falan var. Turnuvalarına katılırız. Ee, beraber eğleniriz. Videolar çekeriz. Güzel güzel devam ederiz inşallah. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sizin de bana sormak istediğiniz şey varsa dediğim gibi Instagram yorumlarda görüşürüz. E, aklınıza takılan herhangi bir şey ne olursa olsun, ister oyunla alakalı ister oyunla alakalı olmayan şeyler, her türlü yanınızdayım, hiç sıkıntı yok. Tanısam da tanımasam da eğer siz beni izleyip bana değer veriyorsanız ben her türlü yanınızda olurum. O konuda içiniz rahat olsun efendim. Yalana falan gerek yok. E, beni bir abiniz, kardeşiniz, arkadaşınız olarak görebilirsiniz. Her türlü her şekilde destek veririm size. E, sizden de destekleri bekliyorum. Abone olursanız kanala çok sevinirim. E, bin abonede çekilişimiz olacak zaten. İnşallah bir kardeşimizi sevindiririz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Fa- farklı bir şey de demek istemiyorum. Zaten başka videolarda anlatırım eğer aklıma başka bir şey gelirse. Sizleri seviyorum efendim. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.